E, ben çok teşekkür ediyorum. Her zaman da bu derneğin yanında olacağım. E, Taner Başkan olsun, Hakkı Bey olsun, sonuna kadar desteğim olacaktır. İş konusunda da güvenlik e, mesela dönemi, teklif dönemi çoğu sektörde firmalar çok sıkıntı yaşıyor. Özellikle asgari ücretin geldiği noktalarda e, toplantılarımın iki tanesinin bir tanesi mutlaka sektör dışında toplantılarım oluyor. Çünkü sitelerde sorunlar var, aidatlar yüksek ve güvenlik şirketi şu an sekiz bin iki yüzün altına fiyat veremiyor. Çok da iyi biliyorum. E, rakam altı bin yedi yüzden geldi sekiz bin iki yüze, yüzde kırk beş, yüzde elli aidat artışı. Şimdi buradaki meslektaşımıza nasıl destek olacağız? Biz destek olacağız. Diyeceğiz ki bu adamın suçu yok. Devlet bir yasa çıkartmış, bir asgari ücret belirlemiş. Vergisi burada, rakamı burada, karı burada. Biz eğer onu anlatamazsak o insan bu sektörde nasıl var olsun? Bu anlamda e, hukuk konusunda özellikle e, söyleyeyim. on iki yıl bir müdürlük yapınca hukuk o kadar çok zor bir iş ki Allah yardımcınız olsun ama hukukçu gibi de oldum. E, sitelerde, tesislerde işçinin sözleşmesi bellidir, temizliktir. Ama işçiyi temizlik dışında her şeyi yaptırıyoruz. Her şeyi çatıya da çıkarıyoruz. Kazanı da oynatıyoruz. Ya iki şu klimanın ucuna bak, bir hava bas, bunu da yaptırıyoruz. Biz yapıyoruz.
Çimleri de biçtiriyoruz.
Biz yapıyoruz bakın biz. Ama bunu yaptıran kim? Bizim hizmet ettiğimiz yönetimler. Ne diyor? Bir tane eleman beş tane işi yapacak. E böyle yaptırırsanız yarın o işçi hukuk olarak geldiğinde karşına hak savunur hale gelmemen lazım. Savunacağın şey o işçiyi niye böyle çalıştırdın? Hani e, liyakat diyoruz, görev tanımı diyoruz. Evrakta var ama işte yok. Güvenliği ben söyleyeyim. Güvenliği e, alıyor adam, peyzajda çim biçtiriyor. Güvenlik de diyor ki ne yapayım, ek iş diyor müdürüm diyor, yapayım diyor. İşçi de yani ne yapsın, adam evli, iki tane çocuğu var. Yaşadığım için örnekler bize çok acı gerçekler.
Araba yıkatıyor.
E bakın arabayı yıkatıyorlar. Kazan sistemine her gün su basılacak. Şu şeyi vanayı bir açsana diyoruz. E, aylık senin maaşına yüz lira para koyalım. Ya orada bir tane basınçtan dolayı bir sıkıntı olsa ne yapacaksınız? Bu anlamda bizim gerçekten de hep devlet nezdinde diyoruz, hep bakanlık nezdinde diyoruz, Şehircilik Bakanlığı diyoruz, Ulaştırma Bakanlığı diyoruz. Çalışanların e, e, yolda giderken kaza yapıyor, iş kazası mı diye mi konuşuyoruz? Yani bakın aslında devlete ne kadar giderseniz gidin, hiçbir yol alamazsınız. En büyük güç halk. En büyük güç çalışanlarımız. Çalışanlarımızla gücü sağlarız. Ben söylüyorum. bir milyon münferit site var. Bakın bir milyon Türkiye'de münferit kendi bünyesinde site var. Ve bu sitelere hepimiz hizmet ediyoruz. Hepimiz her meslekten hizmet ediyoruz. Ve bir milyon sitenin dört çalışanı düşünün. dört milyon.
Kendileriyle beş milyon. Ya biz bu sektörde öyle böyle değil on milyona yakın insanla hizmet ediyoruz. Asgari ücreti kim belirleyecek sayın meslektaşlarım? Biz belirleyeceğiz, biz. Bu gücü niye sağlayamıyoruz? Çünkü birlik olamıyoruz. Yani gerçekten de dernekler birlik olamıyor. Yani ben onunla görüşmem, şununla görüşmem şeyleri çok üzücü şeyler. Derneğime üye oluyor. Siz nasıl Burhan Bey'in derneğine niye üye oldunuz, derhal istifa edin diyen başkanlar varsa, başkan varsa e buyurun gelin.